Çok acıyor lan, yavaş.
Mızıkçı, mızıkçı.
Nereden araştırıyorsun? Ben de bakayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sera.
Semih.
Ayda.
Bartu Dead.
Bugün cezalı Jenga oynayacağız. İlk önce Semih'le ben oynayacağım. Sonra Ayda ve Bartu oynayacak. Cezaları şu an belirlemedik.
Belirlemedik.
Belirlemiş olabiliriz.
Yalancılar. Siz var ya kesin belirlediniz o cezayı da.
Bize söylemiyorlar.
Biz belirlemiş olabiliriz.
Hadi hayırlısı.
Siz belirlemediniz mi? Ah, gerçekten mi?
Biz harbiden hiç çalışmadık lan.
Vallahi hiç belirlemedik.
Aa bir de
Artık şansımız yok.
Yani ilk kim binayı bozarsa o bina yıkan kişi elenecek, kaybedecek. Yani Sera kaybedecek. Canım benim, denge oyunlarında iyiyimdir ben ha, sana söyleyeyim. Cezamda çok ağır bir şey vereceğim sana. <laughs>
Seni korkutmak istemem ama ben çok iyiyim bu oyunda.
Şu an çok korktum arkadaşlar. Sera beni yenecek. Ama ceza ne söylemedin bana? Cezayı söyle ona göre oynayayım.
Canını acıtacak bir şey. Böyle tek tek hücrelerinden söküp bir şeyleri alacağım.
Ciddi misin?
Evet. Oyun bu, oyun bu.
Kazanırsam affetmem ama.
Sen ne cezası vereceksin bana?
Vallahi bilmiyorum ne yapacağımı şu an düşünmedim ama tatlı bir ceza vereyim o bakıştan sonra.
Ne cezası vereceksin? Kızlar böyle taktikler vardır. Tatlı gözüktüğünüz zaman karşı taraf size böyle acımasız davranmaz. Tatlılık taktikleri.
Şimdi açılışı yapabilirsin.
Yapayım mı?
Video sahibi olarak. Başla bakalım.
Yapayım.
Yıkılacak ha, sana söyleyeyim.
O ilk taşta da yıkılmazsın ya hani. Dur. Hı.
<clears throat> Üstten alabilirim değil mi?
Hı hı.
Buradan alabilirim. Yıkacaksın binayı Sera, yavaş. <laughs> Binayı yıkacak hapşırığıyla kızı ya. Dur. Bir şey diyeceğim. Üstten alabilir miyim şuradan?
Hayır. O kadar üstten almak yok.
Neden?
Hayır.
Aralardan mı alacağım?
Hı hı.
Çok korkutucu. <laughs> Sera! Bu hain tuzaklar yapıyor bana bu kızı ya. Göz almam için.
Hayır. Hayır.
Bak sakın öksürme yaparken. Bak dengemi bozma. Çekeyim taşım artık. Yes. Çektim be.
Sen yapma.
<laughs> Bak tutma bir yerden. Tek eline çekeceksin bu arada.
Tutmuyorum. Tamam.
Yerleri yok, diğerleri yok.
Tamam.
Tek elle çekeceksin.
Tamam.
Çekti ya la. Harbiden çekti.
Hadi.
Kolay yerleri göstersene. Ben ceza çekmek istemiyorum cidden. Senin eline düşmek istemiyorum.
En kolay yer şur.
Ha, bana en kötü yeri gösteriyor böyle. Hemen bir an düşeceği yeri gösteriyor. Dur bir dakika. Şuradan çekeyim. Aa.
Ayağım çarptı masaya.
Sera ayağını çarpmam. Ya masaya ayağını vuruyor bu kız ya.
Hayır.
Sera lütfen bak. Bana kıyma hadi bak.
Yanlış yaptım. Yanlış yaptım.
Bak çekeyim şunu bak. Çekiyorum.
Çek.
İnşallah yıkılmaz.
Yıkılmaz canım da. Oo, tek elini kullanıyorsun.
Ya hayır bir dakika şey yapmadım. Tek elimi iki el kullanmadım, tek el kullandım.
Hayır ya.
Yıkılma. Yıkılma. Oh be.
Tamam, tamam.
Çektim be oğlum.
Tamam, dur bende sıra.
Sera yıkılacak bir daha.
Oo.
Sen.
Yapşı.
Sakin ol.
Tamam, sakinim hadi. Aha! Bir dakika, bir dakika.
Yıkılacak şimdi çektiğinde. İçeride böyle şey oluştu böyle. Taşlar böyle böyle oldu.
Bu taraftan göstersem siz anlarsınız da. Şu an binayı yamulttu Sera ve bana tuzak kurdu. Niye böyle bir şey yapıyorsun Sera?
Yanlışlıkla yaptım.
Bunun yanlışlığı mı olur? Şimdi çektiğim yer yıkılacak ya.
Yanlışlıkla yaptım.
Bilerek yaptım bunu.
Hadi yanlış. Hayır vallahi yanlışlıkla yaptım hadi.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Sırf tuzak için bana neler yapıyor bu kız ya?
Yanlışlıkla yaptım. Gerçekten yapmış olsam biraz önceki hapşırıklar gibi söylerdim. Hadi sen de.
Oy.
Hadi.
Bir dakika, nereye çeksem? Bu bina şimdi...
Kesin şurayı çek.
Burası bina yıkar. O zaman şurası olsun. Bakayım, orası da olmaz. Şöyle şu alttan çeksem. Oo, hayır. Evet. Et be. Çektim. Seracığım hadi sıra sende. Dur.
Ne ceza vereceksin bana?
Dokunma. Dokunma.
Ne ceza vereceksin bana?
Çok tehlikeli.
Ne ceza vereceksin bana?
Sürpriz. Sürpriz. Bana ne söylemeyeceğim. Bana ne, bana ne söylemeyeceğim.
Bu ne ya? Her şey çok...
Bina şu an çok kötü halde arkadaşlar.
Bina şu an çok kötü halde.
Bina şu an yıkılmak üzere. Birinin elinde patlayacak. Bakalım kim alacak.
Bina şu an çok kötü halde Semih.
Evet, bence de.
Gerçekten.
Çok tehlikeli. Ama senin hatan, binayı yamultan <laughs> sensin.
Evet.
Sera dikkat et bak, elinde kalacak bina.
Sen bana ne ceza vereceksin?
Çok ağır bir ceza vereceğim. Yıkıldı. Aa, yıkılmadı. Çekti. Sen inşaat mühendisi olsana ya.
Biz bu işte ustayız. Hadi çek bakalım.
Harcanıyorsun buralarda.
Evet. <laughs>
Şimdi sıra bende. Bakalım elinde kalacak mı? Sera. <laughs> Dikkat dağıtıyor ya. Sırf yanlış bir seçeyim diye böyle bana tuzaklar yapıyor. <laughs> Tamam dur.
Hadi çek.
Sera dur dur.
Hangisini çekeceksin?
<laughs> Sera.
Hangisini çekeceksin?
Şu taraf.
Hangisi?
Sera bir dakika.
Hangisi göremedim. Bir daha söyle.
Sera bir dakika bak. Şuraya çekeceğim ama senin tarafında.
<laughs> Hangisi? Hangisi bakayım?
Şu alttan çekeceğim.
Bakayım. Bakayım ben de göreyim.
Sera bak, binayı yıkmaya çalış.
Ben de göreyim. <laughs>
Kafan çarpacak binaya Sera.
Ben de göreyim. Niye ben görmüyorum?
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Geliyor bak, geliyor. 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 Sera hayır yapma bak, dengem bozuldu. Oh be, ucuz.
Of ya, en zor yer bana kaldı şimdi.
Ucuz kurtulduk. Şu an bina...
Şurayı bir çekelim mi başka telefonda? <laughs> Bak şurayı bir çekelim. Burası o kadar şey ki.
Dokunayım mı?
Hayır.
Dur.
Şimdi sıra bende. Çok kritik yerler bana kaldı.
Yani umarım kaybedersin. Evet. Hile yapma.
Ne hilesi ya?
Sakın hile yapma. Bak oradan izliyorsunuz arkadaşlar. Hile yapmasın. Ben kaybettim.
Koptun mu?
Yıkıl lan. Hadi bir yıkıl, bir Sera'ya ceza vereyim. Haydi. Oo.
Senin konuşmalarının ses dalgaları yıkılmasını sağlayabilir.
Uuu. Lan!
Ya!
Yıkılacak.
Woohoo!
Oynamıyorum işte.
Tamam küsme, hadi oyna. Hadi geliyor. Ne?
Yıkılmadı.
Bir dakika bir dakika, taş düştü aşağı ama.
Yıkılmadı, yıkılmadı, yıkılmadı.
Bu düştü aşağı. Yıkılmış sayılmıyor mu bu?
Sayılmıyor.
Ya arkadaşlar yoruma yazın bak şimdi oyun devam edecek de neyse Sera böyle diyor ya.
Sayılmıyor. Sayılmıyor, yıkılmadı ki.
Bir tane taş.
Bak ayakta, yıkılmadı, ayakta.
<laughs> Arkadaşlar bu taşı buraya bırakıyorum. Sera bu.
Bir taşla iki kuş vurdum işte.
Ne kadar yetenekli kız ya.
Hadi sıra sende. Sıra sende.
Sera bendeymiş. Abi şimdi çok tehlikeli yerler kaldı. Bu ne bina?
Hani bakayım hangisi?
<laughs> Bir saniye bak. Şöyle bir araştırma edelim.
Nereden araştırıyorsun? Ben de bakayım.
Şu binaya bakayım. Şöyle bakayım. Şu nasılmış? Şunu taşla uğraşıyorum. Sera sen. Sera bak kulağım patladı ya. Yes! Korktum. <laughs> Vallahi çıkardım. En alttaki taşı çıkardım.
İnşallah yıkılmaz. Allah'ım.
Yıkıl! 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 Yıkıl!
Dur, lütfen yıkma.
Haydi yıkılsın ya. Sera bak.
Allah'ım inşallah yıkılmaz. Allah'ım inşallah.
Yıkıl, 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 yıkıl.
Allah'ım inşallah yıkılmaz.
Yıkıl. Geliyor geliyor bak izleyin şimdi.
Ya yapma.
Yıkıldı bile. Yıkıldı, yıkıldı, yıkıldı. Vallahi yıkıldı. Çıkıntı var. Binanın şu an çıkıntısını gideriyorum, tamam mı? Oo. Yıkılmadı.
Yıkıldı ya. Kaç tane düştü?
Bunlar?
5 tane falan düştü. Ben kazandım. Ben kazandım. Şimdi Semih'e ne yapacağım biliyor musunuz?
Arkadaşlar kaybettim ya. Şaka gibi.
Aç bacağını.
Bacağımı ne açıyorum?
Bartu, Ayda gelin.
Abicim ne?
Benim cezam buradaymış.
Bu ne? Ne bu? Ne? Versene bana bir dakika. Bu ne? Bu ne? Ne bu Sera? Ne yapıyorsun sen? Bir dakika ne yazıyor?
Ağda. Ağda.
Abi ağda niye? Tövbe estağfurullah ya.
Biz dün aldık size ceza vermek için bunu.
Ya bak Sera, hayvan gibi yapacaksan yapmayalım bak şunu. Düzgün yapalım.
Şu geç bakayım oraya.
Bana bir şey diyeceğim. Ufak bir nokta, tamam mı? Hepsi değil. Çünkü ben düzenin bozulmasını istemiyorum.
Aç bacağını. Diğer taraflarını da yaparız sonra.
Abicim ya.
Ben bir de diyor ki sıkma. Diyor ki kanka zaten yapmazsın, erkeksin.
Abi ağda hayatımda yapmadım. Hiç yapmadım bak daha önce.
Kanka diyor ki bacağımın düzenini bozacaksın. Kıl düzeni varmış.
Abi bak Bartu'nun kıllarına bakın, bacak kıllarına. Çocuğun düzeni var. Benim şurası gidecek, şuralar ya burası yetim kalacak ama. Bir şey diyeceğim bak,
Yıkılmış
Aga be.
acırsa. Kanka acıyor mu acımıyor mu? Doğru söyle.
Kanka yani ağda yani.
Kıl oğlum, bu acıyacak tabii.
Acıyor mu acımıyor mu?
Birazcık.
Çok mu az mı?
Yani değişir insan acı eşiğine göre.
Tutsana şunu.
Ama bir yarısını yapar mısın yarısını?
Tutsana şunu.
Yarısı yarısı.
Dur bir ya.
Hayır yarısı.
Dur.
Sera yarısı. Sera bak, Sera yavaş yap bak, Sera yavaş yap ne olur bak.
Çok çok acıyacak.
Tamam.
Tamam.
Ama yavaş yaparsam kalır ağda orada.
Daha çok acır.
Hızlı çekmek gerekiyor.
Acır mı?
Hızlı hızlı çekmesi lazım.
Ben hiç yapmadım hayatımda bak. Hızlı çekmesi lazım.
Zaten erkekler yapmaz ki.
Aha.
Lütfen bak acıyın bana bak.
Çok hızlı çekmesi lazım.
Acıyın bana, acıyın bana bak.
Hadi çek lan da çek.
Sera, ya Sera, Sera. Aa, bu ne? Bu ne?
Oha.
Bu ne oğlum? Aa, ya çok kötü abi, yemin ederim bak.
Oha.
Dilek tut.
Ya dilek diyor ya. Ben burada acı çekiyorum lan, dilek diyorlar.
Gözün ters.
Arkadaşlar yemin ederim çok kötü. Sakın yapmayın bunu.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Var ya.
Otobana döndü ayağım,
Çok güzel.
Kaymak gibi oldu.
otobana. Dümdüz oldum, asfalt gibi oldu.
Kız bacağı gibi. Yavrum hepsi senin mi? Çok güzel bacak.
Au!
Bal dök yalan.
Bu abi ya Ayda ne yapıyorsun ya? Ya oğlum siz ciddi misiniz?
Oha, koluna yapıştırdı.
Bak Ayda niye yapıyorsun bunu? Ayda.
Kanka bir tanesi israf olmasın diye.
Bak bir şey diyeceğim. Ayağım zaten acıdan şu an ölüyor bak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tarafı da alman gerekecek. Bunun yüzünden.
Bütün bacakları da komple alalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ne kadar burada o kadar
Ya of.
Semih üzülme, yine de üzülmeni
çok canı yakacak. Bunu ne
Abi.
istemem.
kadar burada tutarsın o kadar canın acır.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Artık ona vur bence.
Ağda nerede?
Çek, çek, çek.
Kolumda. Dur bekle, acıyacak mı?
Dur.
Acıyacak.
Aa! <laughs> Çok acıyor lan, yavaş. Yavaş, çok acıyor.
Tam dayanan kıyamadım.
Aa! Ay da Allah.
Şş, çıkan deriye bak. Mükemmel güzelliktesin.
Oha ya.
Aa, gösterme tüylerimi.
Oha.
Kanka göstersenize.
Çıplak kaldı lan.
Aa!
Kolu çıplak kaldı çocuğun lan.
Kolum çıplak oldu.
Mükemmel güzelsin ama.
Ya bu ne abi ya? Arkadaşlar bakar mısınız? Şuna bakın bak.
Bacağın daha güzel oldu. Sütün gibisin.
Of.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama.
Hı.
Sen bana çok kötü bir ceza verecektin. Bartu'yla konuşuyordun. Ben de dedim ki ne ceza versem.
Saçını keseceklerdi.
Benim saçım buradan kesecekmiş.
Çok iptalim ben şu an.
Ben de senin bu kadar saçlı bir kılını kestim.
E şimdi ne yapıyoruz? Ben ceza çektim.
Şimdi Bartu ile Ayda oynayacaklar.
Önce hanımlar buyurun.
Ay kanka pardon, Bartu da hapşuracaktı.
Oha, o en üstteki alınmıyor.
Oradan almak yok.
Tüh. O kadar saf değilmişsiniz. Uyan güzel. Pat!
Ya Bartu. Ya dur, daha kendim çekmedim.
Of sen ama bir saat uğraşıyorsun. Düşecek lan o. Aga be.
Ya bak dokunma.
Dokunmuyorum ki ya. Ona dokunur, onu çekmek zorundasın artık ha.
Hayır.
Ne ha, öyle bir şey yok. Çekeceksin onu.
Hayır öyle bir şey yok, çekmeyebilir.
Öyle.
Oyunun kuralı bu be. Siz benden oynamıyorum ki o zaman. Ona dokundun, çıkarttın onu oradan.
Mızıkçı.
Mızıkçı. Hadi gel.
Mızıkçı.
Mızıkçı, mızıkçı, mızıkçı,
Mızıkçı bunlar lan.
Mızıkçı, mızıkçı.
mızıkçı, mızıkçı, mızıkçı.
Mızıkçısınız harbiden. O dokundun, çıkarttın, taşı çevirdim burada be dışarıya.
Sensin mızıkçı. Ben öyle bir şey görmedim. Yalan söylüyor. Yine mi olmadı?
Pat!
Hiç düşürmüyorsun ya. Düşürsen artık Bartu kanka. Kanka güzel bir yerden çek. Bu ne? Bartu bozdu <laughs> sana bıraktı.
Evet, bilerek bozdum. Bak tüm taşlara dokun, it, bokunu çıkart, sonra benim çekmemi bekle ya. Kızdım mı kızdı oluyor ya. Ulan hep mızıkçısınız, her oyunda mızıkçısınız ya.
Harbi bütün taşları bozdu. Yerini değiştirdi.
Allah Allah ya. Hepsini yerini değiştirdi, bozdu.
Boz, boz Ayda.
Yani ne?
Bak görüyorsunuz işte, kız, bu bizim kızlar böyle varlıklar.
Ne var ya? Tatlıyız.
Evet, tatlısınız. Görünürde öylesiniz. Şeytan karılar sizi.
Ne diyorsun bize?
Hak!
Ya korktum salak.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Sen şimdi naneyi yemedin mi? Hı? Yemedin mi?
Hı.
Saçımın rüzgarını Yıkılsın. Hı?
Al işte.
<laughs> Saçımın rüzgarından yıkılsın şu Jenga.
Hapşu. Sen de oynatıyorsun.
Kanka şurada ne yazıyor? Jenga mı yazıyor?
Bunda mı?
Ben
Jenga yazıyor.
Kim yendi?
kazandım. Ben.
Ya uğraşamam bunlar abi.
Oha.
Bana her türlü baskıyı yapıyorlar ya.
Alda'yı getir kanka.
Nah.
Yine mi ağda?
Yok öyle bir şey ya.
<laughs>
Bartu ile Ayda yarışında da Bartu kaybettiği için cezası bu. Hadi.
Son sözü Ayda söyler. Son sözü Ayda söyler. Son sözü Ayda söyler. Son sözü Ayda söyler. Tamam mı? Oldu mu?
Bravo.
Neyse oldu diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, yarışlarımız bitti. Bizim yarışımızı ben kazandım. Onların yarışında tabii ki Ayda kazandı. Cezalarda çok eğlendim.
Çok hilekarsınız ikiniz var ya. Zaten izleyenler anlayacak.
Baksana şunlara ya.
Benim civcivlerim belirti verin, tamam mı?
Hayır. Bartu'nun portakalları belirtin. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın çünkü düzenli video paylaşıyorum. Bu videoya 10.000 like gelirse Semih'in tüm koluna komple ağdayı yaparım.
İzin aldın benden.
Şu an uydurdum.
Bizde gerek yok.
İzin aldın mı?
Şu an uydurdum.
Ha, ha.
Şu an uydurdum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yapmayayım mı?
Kendinize iyi bakın.
Yapmayayım mı? Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Sizi seviyorum. Like atın. Bay bay.